Firari on sekiz.
Kalbimizdesin. Hobi on bir dokuz doksan doğum tarihini yazmış. Neyimiz yok? Aa, üç çanta var abi. Gel.
Alırım.
Ben de bu kiti alırım. Onu da alırım. Ya sana bir şey söyleyeyim. Bu haritada, bu karanlıkta ben kesin ölürüm ya. Aynı ben.
Yuri de iyi oynuyormuş ha bu arada. Vallahi.
Vallahi abi ben Yuri'de şey gözlemledim. Sanki böyle Cronus Zen'i var. Üstüne bir de Zimapex takmış. Ya da Titan artı şey.
Yo yo şeyi izledim abi. Ho- Hori var. Hori var, bir de şeyi var abi. Kronos'u var.
Nasıl izledin? Gösteriyor mu ki ne olduğunu?
Çok eski videolarında baktım Hori kullanıyor. Kolunu gördüm. Bir de kablo takılı Hori'sine.
Vay çaka.
Bir şeyi kullanmıyorum falan diyor da.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bana soruyorlar ne kullanıyorsun? Ellerimi. Handmade.
<laughs> Bileğimin gücü.
Hand.
<laughs>
Adam göremememiz. Bam bam bam.
Ve elli bir kişi kalmış olması beni üzüyor.
Yani. Aha. Loot kamyonu. Vallahi bunda altı x çıktı. Yapma moruk. Sana da vururum. Müco hiçbir şey çıkmadı ya.
Sağlık olsun abi.
O da çıkmadı.
<laughs> Sağlık da mı çıkmadı?
Aynen.
A few moments later.
Geliyorum abi.
Ah. üç kask attı bana.
üç kaskı bırakıyor bak sana.
Kardeşim benim duydu beni.
Hmm.
Ocean Wall. Kardeşimsin. Türk müsün? Beni anlıyorsan zıpla bakayım. Beni unuttunuz. Beni unuttunuz.
Yüzünden çekmediğimiz şey kalmadı ya.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın diyorum ya. Beni
Piyade. Bahtı sikik piyade. <laughs>
Ha, yukarıda sis var gördüm. Adamları tepeden aşağı iniyor hacı. Yakın tepede adam var mı bilmiyorum ama. Evet var.
Arkamız, arkamız atıyor Hüseyin abi. Arkamız atıyor.
Post most beni bağlamaz kardeş.
Yani yukarıda adam.
Oh shit. Here we go again.
Başkası vurdu lan. Mücahit alan sınırında kaç kişi var öyle? Helal.
Yedi de o benden. Muammer bin dokuz yüz seksen üç. Arkada ya bizim adamı vurdu. Çıktı, ozon sınırından çıktı gidiyor.
Gördüm. Bir kayada. Önüne düşüyorum adamın. Öldü.
Evleri kapatalım Hüseyin abi, ne diyorsun?
Aynen aynen.
Aa, arkamız zon dışı geliyor herhalde.
Çok iyi.
Ah Muammer, kardeşim Muammer. Aha.
Oh! Vurdu beni.
Böyle tepe atıyor. Dikkat et abi. Gel de şu sağımızdakilerin önünü keselim.
Yine vurdu beni. Ağzına sıçayım senin. İki kar yedim herifte. Üçüncü beni bırakmayacak. Ya ben...
Ağaçların orada. Çıkacak o salak da.
Haydi. Yedi benden. Ne yapıyor bu arkada? Nasıl ölmüyor lan?
Zona ölecek. Zona ölecek ya. Düştü düştü.
Aynen öldü öldü.
Eray K'deymiş.
Eray kardeşim. Adam gördüm. iki yüz on kaya arkasından çıktı. Kıymetini bilemedim. Neredesin?
İçerideymiş. Tamam. Ocean Wolf aldı birini.
Ocean Türk galiba. Sanki bir Türk Türkçe konuştu, bir sustu.
I really want to understand your language.
Oh yeah man, okay.
You're Turkish, right?
<laughs> Lan yeme beni. Artist.
I know, I know, you're Turkish.
No, I'm I'm English. I am not English.
Yeah, oh my God, <laughs> it's okay.
<laughs> Come on guys. Woohoo. Sakal beni yiyecek kendince. Yeah, Turkish man. Yeah, come on.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Neler oluyor hayatta? Dört numarayı görüyor musun? Bizi yiyecek.
Önce Türkçe konuştu çakal, tamam mı? Sonra da bizi taşak alıyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Siz Türksünüz değil mi diye İngilizce. Oh yeah man. Come on.
Hello.
Hello.
Aleykümselam. Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Kim mikrofonu ağzına sokuyor şu an?
Ben götüme soktum. Üstüme alınmıyor.
He, tamam.
Dedik bir arkadaşımız var güzel yalar, o yok şu an dedim, idare et dedik.
Paspasçı.
Olmaz. Bu işler öyle olmaz. Öyle bana bırakmayacaksın. Yalayacaksın direkt. Yalap şap yapacaksın o ipni.
Vay canına. Ne diyor bu?
Amına kodum kedisi ne yapmış buraya?
Alkantara yapalım ya.
Attırdım mı lan pezevenk? Etraf yapış yapış amına koyayım.
<laughs> Yalnız adam taşıma çok güzel ya. Karşıda adam gidiyor. Dümdüz karşıda. La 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 nolila.
Buraları kullanın abi isterseniz şuraları.
Hacı dur burada, şunu alak, tek kişiydi lan. Keşke. Neyse siktir et. Ha bak. Erkeği görüyor musun?
Aa, sıkıyor. Evet.
İki tane yedi. Ben soldan açılıyorum, sen sağdan açıl.
Müce fren yapmayı öğrenmişsin.
Tamam. Bomba atmıyor.
Geçti geçti, alt kata indi.
Tekli. Çitin arkasından bak kaçıyor, arabaya doğru gidiyor Okan abi. Bravo.
Siz alamazsınız, ben alırım.
Helal lan. Bizim kovaladığımız adam vurdun değil mi?
Aldın mı lan asistimi Müce?
Ula vallahi arabanın arkasında ölmüş la herif.
Aldım abi.
İyi.
Ne ettiniz adama?
Tecavüz.
Fark ettik. Adam da beni bu...
Ya abi baktım kaçıyor arabanın arkasına. Sokacağım öyle aşka dedim, sıktım.
Aman be ya. İyi yapmışsın be ya.
İyi kesiyor.
Geliyoruz ağalar.
Düştü be.
otuzlu.
İşaret attım.
Tamam. Gördüm. Çok.
Evet karşı taraf fightlıyor abi.
Beyler iki yüz kırk beş, iki kişi açıkta koşuyor.
Daha öne oynamayalım.
Vay aman. Aa, geri geldi.
Oha.
Şuraya doğru inmem lazım, aşağı doğru. Geliyorlar bu buraya. Fight'ın içindeler.
Ben bir enerji içiyorum.
Ben de. Fightlayacağım herhalde şu an ben.
Arkalanma riskimiz yok değil mi?
Hemen arkandan geliyorum ben Hüseyin abi senin.
Buralarda gördüm.
Cam kırdı arkada.
Geldiler.
Yüce bana bırak. Diğeri nerede?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Bilmiyorum. Tamam burada abi.
Yerdekini alın.
Yalnız çok kötü yerdeyiz beyler.
Aynen. Kayalara kayalara Okan.
Kaç smoke çektiniz abi?
Kayalar da dolu.
İki.
Ya gidecek şey buldun. Amına kodumun kolu ya.
Onlar birbirine sonunda kavuştu galiba. Ha.
Ya bu haritayı ben sevmiyorum ya.
<laughs> Mijon'un haritası geldi. <laughs> Geçen gün de aynısını dediydin ya.
Ya bu haritadan ben nefret ediyorum ya. Vallahi billahi ya. Vermesin bu haritayı abi.
Ay Musa.
Songam. Aha bak Songam. Okan'ın yeri abi burası.
Volsan. Aha. Uçak düşüyor.
Songam'a marka koydum abi. Gidelim ya.
Aynen, oraya gelen çok olacak.
Atlayın direkt.
Tersten gidiyormuşuz. Oo. Dur lan dur dur. Tamam, hava yapma hava yapma, geldim.
Wow.
Hadi götür beni.
Dur.
Çok yavaş gidiyor. Dolaştığım eve geri geldim. Araba geliyor.
Araç geliyor bu taraftan. Bu taraftan evet. Taklattı.
Sessiz olun abiler. Dibimize girsin ondan sonra.
Tamam.
Geliyor. Geldi.
Solda Okan.
Woohoo!
Tam da kolum gittiydi.
Abi ya siste biz çekeydik ya.
Geçiyor size.
Şuralar çukur mesela.
Atladı.
Alınmamış ha.
Buraya bakıyor.
Alınmamış. Abiler saldırmadan bir dakika önce durun. Buraya drop düştü. Benim berili bıraktım ama hata mı yaptım bilemedim.
Selamünaleyküm lan.
Buraya doğru gelebilir o araç.
Beyler bir takım geliyor buraya.
Adam var burada.
Evet.
Allah'ım oradalar. Oradalar! Gelin gelin!
Bir takım geliyor.
Az sessiz ol.
Buraya bir takım geldi. Çok yakın.
Oyna oyna bırak sen onları bırak. Yunus abiye doğru oyna gel.
Silah var burada, kırmızı silah.
Sikeyim ben.
Asistleri alın.
Solda alacağım da abi.
Beyler ölüyorum ben.
Adamlar oynuyorlar. Yunus düşüyor. Adam adam Yunus düştü de.
Abi şeyi de bastılar.
Ya alırdım o adamı da kol gidiyor ya.
Alacağım. Alacağım abi. Sen
Tamam sakin.
Ee, gelmiş gelmiş sağdan gelmiş.
Yunus'un o tarafta ses vardı. Yunus'u demin düşürdüler.
Bir yüz alan adam geldi.
Nereden?
Markımı attım.
İki nak var abi orada.
Geldim size. Bu adamları bıraktım ben, geliyorum.
Burada çok kişi düşürdüm de amına koyayım.
Ulan ne var?
Kurtardı lan o. Abiler şurada o şerefsiz de sağdan kaçtı ha. Beni duydunuz mu? Bak markımda adam var ha.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Okan geldim yanına.
Altta arabadaydı. Yırttı şerefsiz.
Nerede abi?
Alan.
Şu ağacın arkasında. Sis attı.
Ben başkasını vurdum. O değil.
Sisin orayı nate'leyin. Nate'le abi, Yunus abi. Nate'le sisin orayı.
Bombam yok.
Bende yok.
Bende de yok.
Adam burada, burada. Yunus abi yerde yatıyor. Yunus abi arkanda adam ar arkanda ya. Yunus abi arkanda adam arkanda yerde yatıyor. Bak yerde yatıyor. Yerde yatıyor.
Ha siktir. Vallahi son anda gördüm. Orospu çocuğu ya.
Abi, abi, abi adam sınırda yerde yatıyor bildiğin ya. Yunus abi aç, aç biraz daha sağ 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 sağda sağda sağda. Sağda bak tam orada.
Orospu çocuğu kilimi çalıyor bir de.
Yok oğlum orada kimse ya.
Adam gözükmüyor ya.
Lan oradan sıkıyor, oradan sıkıyor, oradan sıkıyor.
Amına koydum. Yatıyor yatıyor aynen.
Tamam bir saniye kanka. Sakin. sekiz x'le bakacağım tamam mı?
Oğlum adam kendini mi kaldırdı, ne yaptı? Ben onu düşündüm. Ay orospu çocuğu ya.
Smoke weed every day.
Düş artık be piç.
Asist verdi.
Al Hacı Bekir
Ya
Adam sağdan oynuyor.
lokumu.
sağdan gidiyor, sağdan gidiyor.
Ağacın ağacın altından oynuyor.
Şimdi patlayacak.
Tamam gördüm gördüm gördüm.
<laughs> Patladı.
Bıraksaydın kit basmayı vuraydın. Vururdun onu gerçi.
Kafaya yedi. Sike sike çıkacaksın şimdi sen.
Beni vurdular.
Abi hoş geldin. Sonunda oyunda mısın?
Kim?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Buradaydın. Buradaydın da.
Abi ben aşağıda dört kişi öldürdüm ya. Söylüyorum söylüyorum kimse gelmedi bana.
Aa burada da adamlar bastı.
Abi burada fight'tayız. Bizi vuruyorlardı adamlar.
Ama ben...
Bizi vurdular, öldük.
Dur. Şey geçsin söyleyeyim ne olduğunu.
Düştün.
Ölme la ölme anan.
Ulan biz burada ne savaşlar verdik be.
La yirmi düştüm yirmi A'ya. Nasıl insansınız he?
Ölmediler bir türlü. Oyuna döndün diyor ya. Heh.
Tabancanın ucu koptu.
Ben şimdi
Selçuk.
E, efendim abi.
Okan'la gittim. Okan beni çağırdı. Adamın peşine gittik.
Tabanca, tabancanın ucu koptu.
Sıktık. Sol taraftan da arkaladılar bizi. Ben arkaladıklarımı bir tanesini vurunca dedim basayım oraya. Oraya bastım. İki takım daha çıktı. Ben saklandım. Ona vur, buna vur. beş kilo almışım.
Yunus abi biraz daha sağ yap. Biraz daha sağ yap. Sağdaki yamaç var ya.
Tamam mı?
Sağ abi sağ. Yunus abi sağ.
Sağ sağ.
Yunus abi.
Şu geçenki öldüğümüz yer.
Abi.
Gel abi Okan.
Sana veriyorum.
Sen devam et.
Ya şurayı diyorsun herhalde evin önünü. Bu, bura mı daha yakın mı?
Bura bura. Burası abi burası.
Bura bura.
Adam şurada. yüz yetmiş. Kaçıyor bunlardan.
Evler dolu. Evlerde smoke var abi.
Ev
Yedi. Sıçtı ağzıma.
Nerede adam? Evde mi? Kırmızı evde mi?
dışında.
Valla biri balkonda biri de tepeden mi atıyor?
Dışında yamaçta. S'ye bak, S'ye bakın. Kırmızı evin yanına bakın. Arkasına geçti şimdi. Göstermeyin abi. Kör dövüşü biraz. Çıkabiliriz. Bu çukur değil mi orada?
Yunus abi önüne önüne dikkat et Yunus abi. Ha, hemen önümdeydi sanki. Öyle gördüm. Bak ha adam orada. Bak adam orada.
Tam sağda adam var. Kayanın dibine yattı. Tam sağınız. Gurbetçi. Gurbetçi gördüm birini daha.
Hı-hı.
Abi isim söyle o zaman.
Drop'a gitti.
Aynen.
İki kişi geldi drop'un oraya.
Robin orada.
Bak yerde yatıyor bak.
Onu basıyorlar yani.
Aşağı indir azıcık. Yerde yatıyor bak. Evet.
Aynen.
Helal sana. Bu işte.
Tabii.
Dediğim adam oydu.
Yunus abi sol tarafına, Okan abi sol tarafına dikkat et.
Ya.
Tamam ben oraya bakacağım.
Çok iyi.
Böyle bir.
Çok iyi. İki kişi aldı burada.
Oo.
Drop'un oradalar.
Allah Allah, o nasıl direkt? Hmm.
O daha önceden yemiş üç kaska.
Okan abi önümdekini çok vurdum da arkadaşları var büyük ihtimal. Kayanın arasında.
Tamam. Yokmuş.
Senin, kill,
Sağımız hangar önemli.
Sağdan oynayabilirler.
senin killer gelmedi değil mi?
Bu kırmızı kırmızı evlerin o.
Kişiyi tarayabilirsin oradan.
Gurbetçi dikkat et ha, evde de var.
Haberiniz olsun.
Aynen abi.
Onlar düşmedi, hemen öldü.
Ayak sesi var.
Duvar dibinde olabilir abi birisi.
Beyler sizden ayrı iki kişi var he.
Aa, evin içinde gördüm birisi.
Beş kişi kaldı.
Şu evin içinde galiba.
Bir daha göster.
Çok heyecanlı. Bizim takım şu an son iki kişiyi harcamaya çalışıyor.
Çıktı. Sağ eve doğru kaçtı.
Sağdaki kırmızı evin arkası.
Hmm.
Yolun karşısı kırmızı evin arkası.
Şeyin orada. Artık sağ evde o da.
İki kişiler mi orada?
Solumuzdakiler ne oldu acaba?
Ona göre öne oynayacağım.
Bak bir kişi evde var kesin. Önümüzdeki evde var. İki de onlarlar. Beş.
Olamaz ki. Zaten üç, üç sizsiniz.
Bizle beraber yani. Ya da bir bir mi kaldı amına koyayım, çözemiyorum.
Bence de bir bir.
Gördüm, zıplarken gördüm.
Şu küçük arabanın oraya gitmiş olabilir mi? Beyaz.
Beyaz kamyondur aynen.
Onu bilmiyorum. Beyaz arabanın oradaydı evet.
Altına doğru at. Helal be.
Arkasına atladı. Bak koştu.
Çıktı çıktı.
Yedi biraz.
Lan.
Siktir. Seni peşiyor.
Çok iyi yerdesin hocam.
Bekle, neydi?
Abi o köşeyi bilmiyorum bak oraya biri. Ha önüne geliyor.
Duvar dibinde dikkat edin.
Hadi be. Burada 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 burada. Oha.
Siktir be.
Adam bir de tekli tekli yaptı ha, öyle taramadı da. Tam baktığın yerdeydi Müco. Bir tanesi de kırmızı evde fix.
Heyecan dorukta. Bakalım Müco ne yapacak? Duvar arkasında. Duvar arkasındaydı ya belli.
Abi nasıl ya?
Onu biz de çözemedik.
Şimdi anlayacağız. Herif böyle tırırt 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 ritimli vurdu ya.
Diyorum ya sana. Bana öyle geldi. Tırırt tırırt yapmadı yani, taramadı. Tırırt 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 tırırt.
Aynen hocam. <laughs> Tattiri dit dit tattiri dit dit.
Ya da konsolu açıp bıraktı gittim amına koyayım.
Ben diyor buraya yatayım. Hangara kadar geçti mi acaba ya? Kayadan çıkıyormuş, bunu vuruyormuş.
Evden çat diye vuruyormuş bunu.
Yalnız Yunus senin attığın sniperlar çok iyiydi. Ama yerdekini nasıl görmüyorsun? La diyorum Yunus önünde önünde. Eğdir aşağı.
He la onu o da iyi saklanmış ama ha.
<laughs> Otun içine yatmıştı. Çok iyiydi yeri adamın ya.
Ha.
altı kişi izliyor. Üç kendi takımı. Yok, kendi takımından.
İşte biz.
Kendi takımından biri izlemiyor mu ne?
Üçü de izliyor abi. Başka kim izleyecek yani takımdan başkası?
Ula biz dört kişiyiz.
Abi adamlar da hepsi oyunda gösteriyor.
Şey çıktı o zaman. Mücahit burada değil.
Olabilir.
Ben çıkayım beyler.
Bu ip de nereye yattı acaba?
Siz Ferit abiyi çağırın da. Ferit abiyle oynayın.
Sen bilirsin.
Arkaladı. Arkaladı mı? Yok. Yok. Çok danaymış o da. K R T. <laughs> Wow. Güzel maçtı. P U B G'nin ikinci bölümünde, gameplay ikinci bölümünde sona geldik. Hepinize teşekkürler dostlar izlediğiniz için. Tekrar görüşürüz.